Emanet yeni bölümde neler olacak? Selim ve İkbal'in planı işe yarayacak mı? Seher'in Yaman'a olan yakınlığı işe yarayacak mı? Yaman ne yapacak? Hepsini bu analiz videomuzda açıklayacağım arkadaşlar. Öncelikle Seher ve Yaman'ın tam kavuşacakken sürekli bir şeyler çıkıp aralarının açılmasından sıkılanlar beğeni tuşuna bassın, sesimizi senaristlere duyuralım. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmayın. Dizimizin yeni bölümünde Seher'in Yaman'a olan yakınlığı hepimizi çok şaşırttı. Seher'in hemen Yaman'dan vazgeçmesini beklerken bu defa vazgeçmeyen taraf Seher oldu. Bence senaristler artık sesimizi duydu ve çiftimizi yakınlaştırmaya başlayacak. Diğer yandan Selim ve İkbal'in planı ile birlikte Zuhal de Yaman'ı eski haline dönmesi konusunda işleyecek. İkbal, Selim ve Seher'in arasını yapmak için onu sürekli yanlarına çağıracak. Bunu gören Yaman da iyice çılgına dönecek. Hem Seher'i yanına çekmek isteyecek hem de sinirlerine engel olamayıp eski Yaman gibi davranacak. Zaten Seher'in aksine bu defa Yaman kendini geri çekiyor. Umarım Yaman'ın bu tavrı uzun sürmez. Peki sizce ikili arasındaki aşk ne zaman başlar? Yorumlarınızı merak ediyorum. Böylelikle bu bölümün de sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı, beğenmeyi ve yorum atmayı da unutmayın. Hoşça kalın.